Selam arkadaşlar. Bugün bugün A D Carry'de eş oynuyoruz. Yanımızda Alihan var. Gene vurduruyor. Dakika bir golü bir şaşırtmıyor bizi arkadaşlar.
E, öldüm ben. Ne oldu?
Harbi ne oldu? İki tane pizza yedin.
Oğlum unut, unutmuşum ben ha. Kanka Q'ya basın bak bak izle.
Ben kaç aydır oynamıyorum?
Hop çat.
<laughs> Çat ya. Bu arada kendisi şu an askerde çarşıda izinden giriyor beyler. Aylardır video çekmiyoruz. Bu kanala sıkmış. Bu kanala çekebildik. Ana kanala çekmek çok isterim. Yine bekleriz Alihan.
Geliriz geliriz de çarşı izni ne oğlum ya?
Çarşı nereye izin çıktın?
Çıktım öyle ya kafama göre.
Allah Allah bak sen.
Kardeşim. Aa, bizde böyle.
Ziya. <laughs> İşte öyle. Komutanım. Allah. Kankacım iki oluyoruz.
Allah.
Onu bunu geç. Sen niye iki olamadın? Sen öldün lan.
Ben ikiyim ki.
Vursana bir şey yapsana şuna. Adamdan önce şey yaptım sana, şifa bastım ha.
Hadi. Hadi.
Tak oğlum yine eskisi gibiyiz be. Yapıştır, önü ben kapattım.
Ah.
O kaçamaz.
Hadi.
Kaçamaz oğlum, flash atsa bile önündeyim ben.
Öldük.
Çalma sakın.
Çaldım onu.
Nah çaldın. Huyunu biliyorum oğlum senin huyunu.
Ya beş ay altı ay hiçbir şey fark etmiyor ya.
Tabi lan.
Hep en iyisiyim böyle var ya.
Sen ne? Sen hiçbir şey yapmadın. Ama bak gördün mü orada bak. Adam sana tutuştur atmadan önce ben tutuşturulu yokmuş lan adamların. <laughs> Tamam.
Bu ne? Aa.
Ne yaptın lan ona amına?
Aa farm aldım.
Allah Allah.
Ne lan bu?
Nasıl ne lan bu farmı hamutladın ve bilmeden ne lan bu diyor. Şimdi arkadaşlar Alihan'ın gelmesi şerefine bir beş bin like gelirse bu kanala ve abone olursanız bu kanala çekiyoruz. Dediğim gibi ana kanalı da çekeceğim. Alihan'ı çıkartırız çarşıya, sıkıntı yok.
Çıkarız çıkarız.
E kanka an anlat bakayım nasıl tuvalet temizledin, İzmir'i topladın.
Oğlum ben öyle değilim bak şeydeyim. İnternet kafede bilgi veremiyorum.
Ha, ya tuvalet temizlemedin yani.
Yok. Biz temizlettiriyoruz öyle diyeyim sana.
Anladım.
<laughs> Merhaba kara, karakol var. Karakolları biliyor musunuz arkadaşlar? Hepiniz karakol ne biliyorsunuz değil mi? O karakolda bir ne olur? Karakol komutanı olur değil mi kanka?
Aha, ha sen de olsun diyorsun.
Ha, ha oyum işte şu an.
Tabi tabi.
Vallahi oyum lan.
Harbi mi lan?
Vallahi.
Vay be.
Bize verdiler bir karakol. Dediler ha, buraya bak.
İyiymiş.
He, otuz tane falan askerim var öyle takılıyoruz işte.
Bak ya şu havalara bak.
Yani ondan sonra öyle eskisi gibi bana artistlik yapma evinden aldırırım seni bak.
<laughs> Saygılar kral. Adam adam manasını fulluyorsun sen. Skill atıyorsun, adam mana fulluyor.
Ne yapayım atmayayım mı?
Atma oğlum sivil atma.
Şu farm çok güzel duruyor ya.
Ama başladı ki yeni itemini bulmuş Alihan. <laughs>
Baktım üstünde farm alır yazıyor direkt şey. Direkt.
Evet Alihan, adamın manası yok. Adama mana kazandırdığın için teşekkür ederiz. Vur. Vur, affetme, vur.
Kes.
Vur.
Kes vur.
Vur. Onu da vur. Oğlum kankacım gelsene Allah aşkına bir dakika.
Kanka Allah aşkına en çok onu özledim biliyor musun? Hadi lan altı ay oldu.
Şaka.
Elim ayağım titriyor bak hadi.
Hadi. Gösterme kendini. Gösterme, Malphite'a Malphite yapacağız. Hadi bakalım. Malphite. Takımlar arası sohbeti açmamışım. Sen bak adama bak.
Malphite. Aha hazır ol şimdi. Süpersin be.
Ya hala tutuyor, hala tutuyor ya.
Aman Allah'ım. Oğlum daha kaç kere yapacağız bunu? Kaç kere öğrenin şunu. Malphite öldün lan. Öldün lan. Bakayım bir şey yazacak mı? sıfır üç nedir abi dakika altıda ya? Gene öldün lan. Gene gittin lan.
Yemle beytle.
Nasıl yemleyeyim?
Abi ben nasıl yapayım?
Abi nasıl yapam? Gel canım yok zaten, bu beni keser. Ama manası yok bunun. Ben bunu keserim. Bak şeyini kullandı, gel at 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 skillini at. Tuttur. Tuttur bir kere. Tankla. Tankla. Tankla.
Öldü öldü öldü.
Tank. Ben ölmedim. Ah. Abi niye öldün?
Farm vurdu la.
Okey okey.
Aa. <laughs>
Orada beklersiniz diye. Aa Rengar da orada, tamam. Var.
Kardeşim geliyorum oraya bak, bekle beni. Baitlesene bak. Bir şey yapacağız şimdi seninle. Rengar geliyor, gördün mü?
Ya neyini bu, bu canla neyin?
Rengar geliyor bak.
Sen de ışından ne alaka koyayım?
Biz de böyle.
Nerede o Rengar? Çalıya girdi oğlum. Çalıya girdi adam.
Ne- Nerede lan o? Burada mı?
Adam çalıya girdi oğlum. Adam beni öldürecek adamı. Şifam var ha. Oyna lan.
Hadi kes. Oyna lan.
Nasıl keseyim lan?
Öldün mü? Ölmedin lan.
Nasıl keseyim lan? Aa o atı bastı, ulti bastı geldi.
Aha şey şey şey.
Baba kaçamam ha, Q atsın. Dipteyim. Baba bizim adam nerede? Katlediyor.
Kesti.
Bunu da kessin. Dön geri dön. Nereye gidiyorsun? Adeli'ye bak. Öldü ya.
Keseriz ha bunu.
Nasıl hadi lan? Al işte ya. Oğlum bir Q atsa yamulacağım ben, bu büyük farmda kaçırdım.
Lan bir şey yap lan.
Lan ne yapayım? Ne yapayım? Hayır. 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 Aa, süpersin. Kaç.
Tamam, aldım aldım ben.
<laughs> Allah belanı ver. <laughs> Hadi Kata, sana güveniyorum. Bak ismini Katarina yapmışsın. Bakalım kesebilecek mi? Çok merak ettim. Ne yapacak? E W.
Evet.
E W.
beş daha.
W Q. Hop oradan ona. Hop tamam öldü. O kaçar ama. Hasar. Aha ultisi. Tamam öldü. Kaçar. Ay salak.
Kesemedi lan harbi.
Dur yazacağım. Kata. Nicik değiş. Bak nasıl sinir oldu. Tuşu da var ha. Bu adamın beş yüz k katası var.
Bu adamın isterse beş yüz milyon katası olsun. Az önce gözümde bir K'ya düştü.
Gel gel ne sessiz sessiz söylüyorsun. Söylesene buradan. Sen arkadan dolaş.
Duyacak adam.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bir.
Kulenin arkada ne yapıyorsun? Ha. Sivire.
Aha.
Vur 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 vur. Aldık aldık bir şey yap. Ultin yok mu?
Al, almadık.
Fa ul ultin geliyor mu bunları kessem?
Yok. Hayır hayır hayır.
Gelmiyor mu? Niye gelmiyor?
Gelmiyor.
Gelsin. Kaç levelsin?
Gelecek. Gelmez.
Vay anasını ya.
Oğlum daha yarıda lan.
Tuttu o adamsın be.
Tabii tutacak lan.
Bay bay.
Hızlı.
Abi şaka. Kalkan bastı. Onu. Ö alamadın. Kaç. Vay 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 vay.
Uy flash attım ha.
Yavrum benim. Tamam şimdi altı oluyorsun buradan. Buradan altı oluyorsun brom.
Hadi.
Altı ol, ulti at. Ulti ile öldür anasını satayım.
Lan bilmiyorum ki.
Oğlum bu neye kapışıyor? Neye ka neye kaşınıyor?
Kanka bir daha yerler mi lan?
Ben bence yerler bir şey diyeyim mi sana? Beni fullesene, beni fullesene.
Vallahi yerler ha. Lan araba mısın sen? Pompacı mıyım ben? Dur pompalayayım kanka.
Aha aha. Şaka yapan, şaka yapan Malphite. Allah. Kardeşim sen sana onu atla, onu atla, ne olur onu atla.
Rengar.
Keseriz lan.
Koş la koş.
Kaç.
La koş la koş.
Keseriz. Buradan geliyor, buradan geliyor.
Niye kesiyorsun?
Gel, gelmiyor.
Manam yok. Mana. Hadi gidiyorum ben. Hadi Allah'a emanet.
Hadi bay.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi biri yedin. Hadi ikiyi nasıl yedin? Gundi.
<laughs>
<laughs> Seni bekliyorum. Var bana bir şey ver.
Go go go. Hız. Can.
Malphite'ın ultisi var mı lan? Sen İmparatorun fermanını bitirmişsin.
Öldü la. Öldü öldü. Ha burada burada.
Yapıştır anam. Oy. Böyle Alen internette bu arada arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın, o yapacak bir şey yok.
Ha, öyle bir sıkıntımız var.
Kanka çalın içinde dur, adam atlayamaz sana.
Niye?
Çalın içinde durduğun için yakın mesafe atlayamıyor.
Ha. Gel, gel hadi adam keseceğiz. Bak bak hala burada.
Ay ay.
Aptal. Allah belanı vermesin seni. Seni dinleyen aklımı.
<laughs> Bak şimdi bak baba baba ulti ulti dojuna bak, ulti dojuna bak, ulti dojuna bak.
Bak Chrome'da. Okey. Sen onu doçla gel sonra beni doçla.
Pezevenk niye ulti atmıyor? Bak nasıl kesiyorum, nasıl kesiyorum. Kite machine. Kite machine, adam delirdi, adam şu an adam kaçacak yer arıyor. Abi ikide iki gördün. Orada Rengar atlarken atması lazımdı bana mantıken. F F geldi. Aman Allah'ım.
Hayda.
Ne oldu lan? Oyun bug'a girdi. Aga bu kadar kolay olmamalıydı.
Drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and Madonna. Karen, they be sharing all their money. Got me wearing fly. Oh, uh, on me, on me. Always dancing next to me.